Şirin, hadi yürü. İyice oyuncak ettin onu zaten elinde.
Ne var Malik? Bu da mı yasak?
İstersem o da yasak olur Şirin Hanım. Başımıza bir işler çıkarma da yine yeni yeni.
Yani sen istersen beni diri diri göm. Ne dersin? Ya hadi Şirin abla, okula çok geç kaldık. Ne yapalım Levin? Evde haber bekledik.
Oğlunuzun kaybolduğunu evvelce niye söylemediniz? Yapardık elimizden geleni.
Eksik olmayın. Biliyorum yapardınız. O gün beni hastaneye nasıl yetiştirdiniz?
Sözü mü olur efendim? Hastanedeki oğlunuz nasıl?
Daha iyiymiş çok şükür. Sabah İsmail gitti hastaneye.
Ee, aileler kötü günler için var.
Öyle öyle. Sağ olsunlar. Ve ben sıraca hastaneye uğrayıp öyle gelirim işe artık.
Olur. Ben idare ederim Leyla Hanım'ı.
Beğendin mi kız? İş üniforma.
Ne o lan? Daldın gittin.
Şu denize bak be Hasan. Kocaman. Ne kadar geniş. Ben nasıl sağ çıktım buradan?
Kafada hiç iz yok mu lan hala?
Bir sandaldan denize düştüm.
Ben de seni balık gibi tuttum. Ama balık yasağı başlamamıştı daha. Son gecesi miydi neydi? Denizden dönüyordu. Önce torik sandım seni. Vallahi öyle başka bir ağdan kurtulmuş, çırpınıp duran bir torik. Yaklaştım. Böyle elimi suya atmamla elin elime değdi. Şaşırdım lan. Biri öldürüp denize mi atmış bunu dedim. Sonra can havliyle elime öyle bir sarıldın ki yaşadığını anladım. Çektim çıkardım seni sudan. Böyle derin derin nefes aldım. Yaşıyordun. İşte böyle kurtardım seni.
Allah senden razı olsun Hasan. Bana ikinci bir hayat verdin. Gerçi ilkini hatırlamıyorum ama.
Bu bostan korkuluğu daha gitmedi mi? Bak İsmail burada olaydı, bu herifi kovmak bana düşmezdi. Kovmadan da gitmeyecek, bu belli.
Misafirdir baba, ayıp.
Bu iş arkadaşım dediği herif bir gitsin, ben ona soracağım. Sana ettikleri için de payladım Kudret'i. Sen de kusura bakma kızım artık.
Bakmam baba. Gerçek ortaya çıktı ya. Benim şimdi tek derdim var. O da hayat.
Tahsin Bey, Leyla Hanım'a bir oğlu da kayıpmış demezsiniz değil mi?
Ben yalan söyleyemem Kudret Hanım. Sorarsa sizin hatırınız için susarım. Tekrar geçmiş olsun.